Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de iktidar sözcüleri tarafından özellikle medyası tarafından 15 Temmuz darbe girişiminin işbirlikçisi hatta akıl vereni en büyük finansörü olarak tanımlandı ve şu fotoğrafta gördüğünüz kişi de Şeyh Tahmun Bin Zayed El Nayan da iktidar yanlısı gazeteler ve televizyonlar tarafından özellikle Yeni Şafak ve bir zamanlarki genel yayın yönetmeni İbrahim Karagül tarafından Türkiye'nin en önde gelen düşmanlarından birisi olarak ilan edildi defalarca. Şimdi tam da Taliban iktidarı ele geçirdikten sonra Türkiye 15 Temmuz'un birinci derece sorumlularından olarak kabul ettiği Birleşik Arap Emirlikleri ile böyle bir yakınlaşma içerisine giriyor. Kimileri bu yakınlaşmayı Sedat Peker'e bağlıyorlar. Çünkü Sedat Peker biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Açıkçası Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker gibi bir kozu Türkiye'ye kolay kolay, Türkiye'ye karşı ellerindeki bu kozu kaybetmek istemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Tabii ki olayın o boyutu da söz konusudur ama esas olarak daha küresel bir şeye bakmamız gerekiyor. Öncelikle de Afganistan'a.